Erdemli'mizin güzelliğine, Erdemli'mizin tarımına, Erdemli'mizin limonuna dikkat çekmek adına şu anda eğitim öğretim yılının başlaması münasebetiyle Sayın Bakanımıza verdiğimiz sözden dolayı seksen bir ilimize limonata gönderdik. Erdemli'mizin tüm okullarında şu anda e, limonatalarımız öğrencilerimizle buluştu. Özellikle pandemi sürecinde öğrencilerimizin, gençlerimizin e, vücut direncini arttırmak adına, bir de limona dikkat çekmek adına böyle bir e, faaliyeti Erdemli'mize gerçekleştirmiş olduk. Çünkü Erdemli her şeye değer, her şeye layık olan ve ülkemizin gözbebeği kentlerinden bir tanesi. Özellikle ülke ekonomisine, ülke turizmine çok katkı sunan bir ilçemiz. İnşallah biz bu süreci daha da yükseğe, daha da mükemmele taşımak için arkadaşlarımızla birlikte var gücümüzle çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Hoş geldiniz. Hocam buyurun. Merhaba gençler. İyi dersler. Hocam. Al bakalım güzel kız. Sen ne güzel ev yapmışsın ya. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Gençler merhaba. İyi dersler. Allah size açık versin. Yürü bakalım. Tamam mı?
Başkanım, sizden de kısa bir bilgi.
Şimdi sokamıyoruz tabii.